Hulusi. Anneciğim sana ne aldım bak.
Ne oldu?
Sürpriz.
Ne sürpriz anne?
İçinde ne olabilir Hulusi?
Bilmiyorum ki.
Bakalım bakalım bakalım. Eğil de bak bakalım neymiş?
Güvercin mi?
Evet güvercin anneciğim bak iki tane.
Evet.
Aç bakalım. Şurasını aç. Bakalım. Ay çok tatlılar değil mi Hulusi? Sevdin mi? Gelin bakalım. Ay rengine bak bembeyaz. Diğeri de gri. Çok tatlılar değil mi Hulusi?
Anne bak seviniyor.
Aa Hulusi bunların yemi bitmiş ya.
Evet.
Evet suyu da bitmiş. Hadi gel gidelim de suyuna yem getirelim.
Suyu bitmiş.
Şurayı kapat anneciğim hadi.
Hadi anneciğim getirelim.
Hadi gel, acıkmışlar değil mi? Yemini koyalım, suyunu koyalım, yesinler. Gel bakalım anneciğim geç.
Evet.
Hoppa yine ben geldim. Ya burada daha yeni kuş sesi mi geldi? Hulusi annesi ne almış? Kuş diye duydum ama bu kafes ne kafesi ya? Bakalım içinde ne var, gerçek kuş mu? Bakalım açalım. Gerçekten kuş var burada. İki tane güvercin var. Aa, bu güvercinin burada ne işi var ya? Bunlar dışarıda durmazlar mı? Ne yapalım, ben bunu alayım dışarı göndereyim en iyisi. Hadi kapağını kapatayım. Hadi bakalım kuşlar, özgürlük zamanı. Hadi gidelim. Hulusi gelmeden hemen gidelim. Ha, geliyor mu ne? Kaçalım kaçalım hemen. Hulusi yemini koydun. Sen de suyunu koydun mu bakayım? Ha, çok güzel şey koymuşsun. <laughs> Hadi gel bakalım. Güvercinler yesin, büyüsünler. Hadi bakalım Hulusi. Aa, Hulusi anneciğim, kafes nerede?
Bilmiyorum.
Güvercinler nerede anneciğim ya?
Bilmiyorum ki.
Aa, kim götürdü acaba?
Yemleri var burada.
Hii, evet, dökülmüş oraya. Ya biri almış gitmiş bunları.
Anne burada da kuyruğu var.
İnanmıyorum ya. Hii, ne yapacağız Hulusi? Kim götürmüş olabilir?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Allah Allah, şuraya koyalım da arayalım gel. Nereye gitti bunlar acaba? Kim götürdü? Diğer odaya bakalım mı?
Evet.
Gel bakalım. Yavaş yavaş gidelim anneciğim. Kim almış ki? Aa, Hulusi, güvercinlerin sesi geliyor.
Evet.
Hulusi gördün mü? Kim almış ya? Hello Neighbor. Ah seni yaramaz. Hulusi gördün mü? Hello Neighbor almış kuşumuzu. Evet evet. Ya kuşlar neden kafeste duruyor anlamadım. Ben de aldım. Gönderdim dışarıya.
Ne yapıyorsun sen? Ne güvendiler şey ettin?
Gönderdim işte Hulusi. Onlar kafeste yaşamaz çünkü. Onlar dışarı kuşu. Onun için yolladım.
Ya Hulusi gördün mü? Biz zaten yollayacaktık Hello Neighbor. Yemini yesin diye yedikten sonra yollayacaktık.
Bir şey yapıyor.
Hello Neighbor yoksa göndermedin de oraya mı sakladın? Hayır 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 burada bir şey yok. Git Hulusi bakma. Bakma. Ee, yok. Hulusi nereye saklamış bu ya?
Işık Ali.
Kesin buralara bir yere sakladı. Bizde gizliyor.
Yok burada da.
Nerede Hulusi?
Buradaymış.
Aa buldu. Aa buldular ya, yaramaz seni Hulusi. Her şeyi buluyorsun. Her şeyi bulur. Nereye sokuyorsun Hulusi ya? Hulusi al da kaçalım anneciğim. Güvercinleri al da gel. Hadi. Dur dur ben alacağım ben. Bunlar benim oldu çünkü. Hulusi alamadın mı ya? Güvercinlerimizi al da gidelim hadi.
Bay bay.
Vermiyorum vermiyorum işte. Bu benim çünkü. <laughs> Hello Neighbor alıp kaçıyor Hulusi. Ya kaçma. Getir ver.
Açıyor.
Ver ver ver.
Açıyor.
Aa Hulusi ya tutamadın. Gördün mü? Kuşumuzu alıp gidiyor.
Ayakkabı.
Güvercinlerimizi alma ya. Dur dur. Hulusi tut getir güvercinleri hadi. Hulusi kaçtı ya. Aa, güvercinlerimizi götürüyor. Hello Neighbor ver güvercinleri. Tut da getir Hulusi. Tut da getir anneciğim. Hah, sen orada kal. Çabuk koş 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 koş. Geliyor anneciğim koş. Koş anneciğim koş, kapıyı kapatalım. Hah, sen orada kal. He, aldık.
Ama delikler çalsın çalsın.
Hadi gel yemini verelim gel. Aa, Hulusi gide gidecek gibi değil ya.
Oo!
Git Hello Neighbor. Hadi gel. Daha halen çalıyor ya. İlla götürecek güvercinlerimizi. Gel hadi yemini verelim, suyunu verelim. Bunlar acıktılar çünkü. Aa, yaramıza bak. Daha hala vuruyor.
Göküne kadar çal.
Hadi yemini koy. Getir bakalım yemini. Hulusi. Yemini koyalım. Yesinler.
Şuraya bak.
Gel. Dur şöyle koyalım. Aç bakalım. Ha, suyunu koy. Ha, dökmeden yemini de koy. Güzelce yesinler. Bakalım dur. Aç. Ha, hadi yiyin bakalım. Sizi şirinler sizi. Çok tatlısınız ya. Şuna bak bak ya. Ne güzel bakıyorsun sen bakalım. Sen ne güzel bakıyorsun bana.
Siyah gibi. İkisi de.
Çok tatlılar değil mi Hulusi ya?
<laughs>
Gel bakalım hadi yemin.
Evet. Kedine bak kedine.
Yeminizi yiyin. Hadi gel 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 gel. Bak size yem getirdi Hulusi. Suyunuzu da için. Hadi bakalım.
Ne?